Salam Benim hem vetenlerim Hatem üzünü görek Bu saat beni yukarı çağırdılar Nece lazımdı dersim verdiler Ecev Dediler ki sen özün yeniden kurulmalısam işçiler senden şikayet edildiler Yeniden kurmalı başa düşmemişsin. Dedim ki bu materyallar bizde yoktu. Ben Mən... ne diyeyim? Dediler bu dövürde senin dinine gerek yok. Gelmesi gelmesin. Bundan sonra benim dilimden yok gelmesi eşitmeyeceksiniz. Kim materyal için gelse növbeden kenar bırakın içeri. Ben ne vakte kimisin kapınızda karavul çekeceğim. Bir haber Nihayet benim şefir kağızıma kol çekeceksiniz ya yok. Ver benim hem vatanım ver, ben senin kağızına tercihli kol çekeceğim, acep de diyeceğim. Sreduşi. Salam Biz bundan sonra böyle işleyecek, acep de diyecek. Familiyem? Mehmetov. Ben bir yıl gözlüyorum. Acep edilsen, biz karşılıklı iki Mehmetov yoldaşı üç yıl metre takta veresiz. Buyurun. Bela. <laughs> <dele. gülüyor> Ancaq irəli gedin. Sağ olun. Məmmədov. Bəli, mən necə direktoram? Əla, olub olar uşaqlar. İsmayilov. Əxsdirəm. Bizdə heç olmasa orada azbes var? Azbes də yoxdur. 2 ildən çox da verməcə. vermirlər. Vermirlər? Əcəb eləyirlər. Ay qız. Bəli. Yanıma kim azbes üçün gəlsə, növbədən kənar buraxsın. <laughs> Sən kimsən alə? Mən Əliyevəm. Prabab. Siz Arzja praladisiz. Siz dindən Qurbanın prababsınız. Az bes lazımdır. Qardaşıma срочно az besd.